Arkadaşlar merhaba. Müthiş manzaralı bir yerdeyiz. Burası Alatepe. Ne diyorlar buraya? Paraşüt pisti değil mi?
Paraşüt pisti, evet.
Evet, Fatih abiyle beraberiz. Niye burada ne işimiz var? Aşağısı Ören. Kameradan ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum ama karşısı Yedi Adalar. Müthiş bir manzara var burada. Şöyle size takdim edeyim efendim. Biz Muğla'dan yola çıktık. Bir karavan sevdası kardeşimiz de şimdi İzmir'den o da yola çıktı. Ören'de buluşacağız. Ören'de bir tane bir karavan vardı. Sahibinden komple satılıktı. O karavana ekspertiz yapacağız. Ekspertizin neticesinde hem bu videoyu çekerken sizlere ikinci el karavan alırken nelere dikkat edeceğiz, nerelerine bakıyoruz, hmm, nereleri önemli, nereleri önemli değil gibi de bir videoda çekmiş olayım. Sizi güzel manzarayla baş başa bırakarak biz yola devam edeceğiz. Bir de yine bir gereksiz bilgi sunayım sizlere. Bakın bu Akyaka mimarisinden bir baca örneği. Tabii bu küpeşte olarak kullanılmış. İddia şöyle, benim duyduğum bu baca hiçbir şekilde geri basmıyor. Bu bacası olan evlerde hiçbir kimse zehirlenmemiş kış aylarında. Daha çok tanıtılması lazım diye düşünüyorum.
Yanlış hatırlamıyorsam yirmi yedi kiremitten oluşuyordu.
Evet.
Evet.
Evet Fatih abi yirmi yedi kiremit. Karavanın yanına geldik. Adora beş yüz yirmi iki U P. Gördüğünüz gibi Silver Collection serisi özel bir karavan. Sahibini tanıyorum. Ee, ikinci alacak olan da dostumuz da burada. Her iki taraf. Öncelikle birincisi karavanın dışarından tüm çevresini bir gözümüzle kontrol edeceğiz. Neyi var neyi yokmuş diye. Ondan sonra devam edeceğiz. Sırayla karavanın dış yüzeyini kontrol ederken şurada bir e, stop kırığımız ve alt granajda bir e, orada bir darbe gördük. Düzeltilebilecek sıkıntısız bir şeyler. Stop değişmesi lazım ama yani o cam tamir edilmez. Stop değişmesi lazım. Şimdi bakmaya devam ediyorum. Evet dostlar. Şaseye alttan bakıyoruz bağlantı yerlerine. Ee, herhangi bir deformasyon, şasede bir e, eğiklik, vuruk vesaire var mı diye onu bir kontrol ediyoruz. Şöyle bir bakalım. Alt taraf önemli. Amortisör sisteminde herhangi bir yağ kaçağı var mı onu kontrol ediyoruz. Ya da karavanda bir e, mamut ya da ranger varsa onda bir vurma çarpma izleri, onları arıyoruz. İki, en önemlisi tekerin torsiyonları e, bozuk mu değil mi diye gözümüzle en azından düz durması gerekiyor.
Lastiklerin durumunu gözle kontrol ediyoruz. Tarihine bakıyoruz. Lastiğimizde de bir şey yok. Ee, lastiklere baktığımızda gözümüzle kontrol ederken arkadaşlar bu lastiğin paralel yere düz olması gerekiyor. Şu hareketle dışarı doğru açıyorsa torsiyonlar artık yavaş yavaş e, ömrünü kaybetmiş oluyor torsiyon lastikleri. Burasının düz bir şekilde, paralel bir şekilde yere basıyor olması lazım. Burada da bir sıkıntımız yok. Yan servis kapaklarını kontrol ediyoruz. Kilit mekanizmaları vesaireleri çalışıyor mu, çalışmıyor mu diye. Karavan zaten çok eski bir karavan değil. Gayet de tertemiz, pırıl pırıl, hepsi çalışır durumda. Şurada ufak tefek çizikler var. Onlar bir şey değil. Dolum kapağında üç tane şurada kertiği vardır. Bir tanesi kırılmış. Bunun değişmesi gerekiyor artık. Karavanın içerisine girdik. Dışarıyı kontrol ettik. Gözümüzle baktık. Bir kırık çıkık var mı? Şaseyi kontrol ettik. Lastiklerimize baktık. Torsiyonlarımıza, amasörlerimize. Şasenin bağlantı, kupayla şasenin bağlantısı, orası önemli. Oraya baktıktan sonra içeriye girdik. İçeride aradığımız ya da arayacağımız ek yerlerindeki, birleşim yerlerinde karavanın şuradan mesela bakıp şuralardan su içeriye almış mı, almamış mı gibi e, araştırmaları yapıyoruz. Bağlantılarımızı buradan kontrol ederek yapıyoruz. Sonra şurada şeyi gördük mesela. Storlar, sineklikler, bunlar hepsi e, şey bozulmuş mesela. Bunlar çok önemli değil. Bunlar ısıtılıp tekrar yerleştirilip tekrar yerine yerleştirilebiliyor. Onlarda bir sıkıntı yok. Camlarımızın kilit mekanizmalarında bir kırık var mı, çıkık var mı diye bakıyoruz. Çalışmasında bir enteresanlık var mı diye bir buradan bakıyoruz. Cam tavanımızı açtık. Mekanizmaların hepsinin çalışıp çalışmadığını kontrol ettik. Sinekliğimizde yırtık, pırtık var mı diye baktık. Sadece şurada bir e, form bozuklukları var. Onlar da bir şey değil yani. Bir de tavan heklerinin camlarında bir kırıklık var mı? Storunda, sinekliğinde bir bozulma var mı? Yine karavanın ek yerlerinde bir daha önceden su alma olayı gibi bir şey var mı diye kontrol ettikten sonra adım adım önden arkaya doğru gidiyoruz. Şimdi ocağımızı deniyoruz. Evet, küçük ocağımız çalıştı. Orta ocağımız çalıştı.
En baş taraftaki ocağımızda kesintisiz alevi zaten görüyoruz. Kapattım.
Datça'nın
Sonra hemen arkaya döndüm. Mobilya dolaplarında bir şeylik arıyorum.
bölgede gezerken
Alt bağlantılarında
diyelim Kinidos'a gideceksin değil mi? Atlıyorsun arabana. Araban özgür.
bakınıyorum.
O gün gidiyorsun.
Buraya geldiğim zaman güneş panelinin şarj cihazını görüyorum. Hemen yanında da Alde'nin ısıtma kaloriferinin sıvı haznesini görüyorum. Ee, minimumun az üzerinde, yani aslında istediğimiz şuralarda durması bu sıvının, ama çok kötü de değil.
Her şeyi toplamamız lazım.
Şimdi buradan bir start verelim.
Her şeyi toplayacağız yani. Masayı açmış, işte şezlonglarını, sandalyelerini açmış, çamaşırını asmış, bilmem ne.
Alde'mize, Alde'nin kumandasından şeyi kapatalım. Gazda
Şimdi her şeyi toplaması lazım. Ama bunda öyle değil.
yükseltelim. yirmi sekizde zaten şu anda en yüksek.
Bunda sen astığın çamaşırını orada bıraktın.
Alde'den sesi duyduk. Bu karavanda Alde var diye böyle şey yapıyoruz. Normalde de e, Truma varsa Truma'yı da kontrol edelim. E, şeyde varsa, e, eğer bir Webasto varsa onu da kontrol edelim. Ayarları buradan yaptık. Bu karavandaki şeyde peteklerimiz şuralarda. Duvarların içerisinde bakın burada petekler var. O peteklerden ısıtıyor. Biliyorsunuz Alde'nin özelliği.
Arabanın arkasına
Şu anda zaten devreye girmeyecektir ama ilk ateşlemeyi, tetiklemeyi yaptı. En azından şimdi buradan ben geliyorum. Sıcak suyu biraz daha şey yapalım. E, hararetlendirelim. Alde'nin çalışıp çalışmadığını e, on beş yirmi dakika sonra sıcak suyu kontrol ederek onu da bakmış olacağız. Hemen yatak odası üst hekini, camını kontrol ediyoruz. Çalışmasında bir sıkıntı yok. Sinekliklerde evet. Store'da bir problem yok. Yatağımıza bakıyorum. Kaldırdım. Ee, istediğim şuradaki e, latte, latte miydi Fatih abi bunun ismi? Lata. Ha, latte diyorum ben de. Lata'nın kırık olup olmadığını. Çünkü yatınca sıkıntı. Öteki taraftakinde var mı? Yok. İndir abi. Bu, bu, bu karavanlarda şurasını şezlong yapabiliyorum. Her iki tarafta da var. Şezlongun mekanizması çalışıp çalışmadığını kontrol ediyorum. Hiçbir problem olmadan istediğim her ayarda bunu tutabildiğimi görüyorum. Şurayı bir kaldırdım. Şuraya basmak için dikkat edeceğim yerler. Şuraya basmıyorum. Şurası vidalanmış yerlerde. Şuradaki okuma lambalarını, evet, o çıkmış orada. Ama bir problem yok. Yerinde tutturulabiliyoruz. Aynı şekilde kaldırıp buraları kontrol ettim. Buradaki ek yerlerini kontrol ettim.
Stoplarda bir şey yok. Geldim banyo kısmına. Şimdi
O gece orada yatarsınız rahat.
şurada e, elektrik sistemi açık olduğunu gösteriyor bu.
Siz mesela
Ve e, suyun da çalışabildiğini gösteren bir işaretim var. Demek ki ben musluğu açtığım zaman su gelecek. Evet. Suyumuz geliyor.
Ya otopark
Her iki tarafı da kontrol ediyorum. Bir taraf sıcak, bir taraf soğuk. Her iki taraftan da suyun geliyor olması lazım. Buraya geldim. Burada katlanır lavaboyu açtım. Kireçten artık kapatmış ağzını. Musluktan dikkat ederseniz su gelmiyor. Kireç tıkamış burayı. Onu bir müdahale etmek gerekiyor ki doğru düzgün oradan su akabilsin. Bunu notlarımıza aldık. Sonra geliyorum burayı açıyorum. İçeriği ıslatmayayım diye. Hem de o camı kontrol etmiş oluyorum. Şimdi duş kısmının suyunu kontrol ediyorum. Evet lütfen. Evet. Yardımcı olurlar. Musluğun elektrik sistemi çalışmıyor arkadaşlar. Ee, bunu diğer musluğu çalıştırarak e, görüyorum. Duş musluğumuzun switch kısmı çalışmıyor. Evet. Bu musluğa müdahale etmek gerekiyor. Burada fabrikasyon olduğu gibi e, perdelerimiz var. Her iki tarafında perdesi var. Buradaki kilit mekanizmalarını kontrol ediyorum. Aynalarda bir kırık çıkık yok. Ee, burada bir şeyimiz yok. Bir problem yok gözüküyor. Menteşelerimiz de yok. Buradaki ışıkları kontrol ediyorum şimdi. Banyomuzun ışığı çalışıyor. Arka yatak odasının ışıkları çalışıyor. Buradaki üst ambiyans ışıkları çalışıyor. Ondan sonra tekrar yani bu hareketle karavanımızın elektrik sistemini aslında kontrol ediyorum. Geldim buraya. Okuma lambamın bir tanesi çalışıyor. Geldim buraya. Bu da çalışıyor. Okuma lambam. Orada da bir sıkıntımız yok.
da öyle zaten. Bir tane ızgara vardır ahşap.
Bu tarafa geldim.
Oradan
Burada ambiyans ışıklarımız, üst ambiyanslarımız çalışıyor. Spot ışıklarımız çalışıyor. Ee, dışarıda bir aydınlatmamız var. Çalışıyor mu efendim dış, dış aydınlatma?
Çalışıyor.
Evet, o da çalışıyor. Burada da iki yüz yirmi fişimiz var. O da dışarıdan geldiğinde çalışır. Şuradaki okuma lambalarımı kontrol ediyorum. Bu lambam çalışıyor. Buradaki lambaya bakıyorum. Bu lambam da çalışıyor. Hemen şuradaki bir gizli aydınlatmamız var. Orayı kontrol ediyorum. Gizli aydınlatmam çalışıyor. Üstündeki mutfağında ana aydınlatması, o da çalışıyor. E, bu karavanda Silver Collection olduğu için bir davlumbaz sistemimiz var burada. Onu kontrol ediyorum. O da çalışır durumda.
Onun da bacası buradan çatıdan gider.
Ama bizim saç
Bacalı bir sistem.
Ben tekne için almadım açıkçası da.
Evet. Buzdolabı, buzdolabı şu anda aktif hale getirdik biz. Ee, gazla çalışıyor. Ee, tabii iki yüz yirmi ile deme, deneme şansımız yok burada. Ama en azından gazla ciddi bir şekilde soğutma var. Ki gazla da çalışıyorsa iki yüz yirmi ile haydi haydi çalışır. Kapakları, kolları sağlam, kulpları sağlam. Buralar sağlam, sağlam. En mühim yer şurası. Burası da sağlam belli. Abimiz buna çok yük koymamış. Buradaki kilitleri kontrol ediyorum. Stopperlarına bakıyorum. Ses çıkartmadan gidiyor. Evet abiler. Şimdi şeyi kontrol ediyoruz. Kaseti kontrol ediyorum.
Bu duşun altındaki şeyi sen görsel olarak koydun değil mi?
Burası rahat çalışıyor.
Aynı havlu.
Açıyorum. Sifon suyu da çalışıyor. Burada da bir sıkıntı yok. Kapatıyorum. Şimdi dışarıdan kaseti bir de yerinden çıkartalım. Oradaki contalarına bakalım. Evet, kartuşu açıyoruz şimdi.
Bakalım neler çıkacak. Dolmalar.
Metin abi muhtemelen kimyasalı üstten mi koy-, koyuyorsun sen ona?
He.
Üstten olmaması lazım.
Oo. Şey olmuş be. Dün yıkadım onu da. Dedim kimyasalını da atayım içine ama
Kimyasal nereden konuyor? Buradan mı?
kapalıyken koydum onu ya.
Evet, e, yani arkadaşlar bu şey contada çok büyük bir şu anda bir şey yok.
Açık koymadım, iyi mi?
Ama e, bilin ki kimyasalı üstten karavanın içerisinden doldurmuyoruz. Şuradaki boğazı çevirip orayı. Kolu da kontrol edelim. Tekerlerimiz de sağlam. Kolumuz da sağlam. Kartuşumuzda da bir problem yok. Ama ve lakin yeter.
Altta bir şey var abi.
Bu şey için ee, bu depo, su deposundan çekmez rezervuarın suyunu. Buradan dolar. Bunu doldurmak için de bunu açıyoruz. Sonra eğer hortumla dolduruyorsak, çünkü burada su kalır, gitmez arkaya. Bunu bir daha yükseltiyoruz ki gitsin diye bir aparatı. O rezervuarın suyun da doluluğunu, boşluğunu, bak şurada bir tane yer vardı. Şuradan görüyorsun. Tekrar yerine takıyorum bunu.
Kilitlendi. Güzel. Bu da kilitlendi. Harika. Şimdi mover sistemini bir test edelim.
Güzelce sıkıyorum.
Mamut'u şey yapacağız. Test edeceğiz. O yüzden e, dört tane denge ayağını havaya kaldıracağız.
Ve biraz
Ondan sonra mover'ın çalışma performansına bir bakacağız.
birazcık sert, birazcık sert.
Orada bir sıkıntı var mı yok mu diye.
Bu bunu bedava yapıyorum.
Metin abimiz satıcı, Onur kardeşimiz de alıcı bu karavanın. <laughs> Bakalım. Metin abi, abi sadece bir, bir tanesini yarım göster abi. Bırak ondan sonra.
Bak böyle azıcık açtım. Ondan sonra
Eziyet olsun diye hepsini bana onunla açtırsaydınız.
Tabii tabii.
<laughs> Yani.
Tabii. Ya hayattaki bir, her şey bedel ödemekle alakalı. Bedel ödersen kıymetini bilirsin. Bedel ödemezsen kıymeti yok. Evet, hayat tecrübesini de verdikten sonra. Evet. Arka ayaklara da başladık. Mamutumuz açtım. Test ışıklarına bakıyorum şimdi. Bütün testlerini check ediyor şu anda sistem. Alt motorlara baktı. Ve üst yeşil ışık yanıp sönmeye başladı. Bana dedi ki ben hazırım. Şurada bir sensör var. Bu sensörü okuttuğumuzda yeşil ışık direkt yanacak. Direkt yandı. Tekerlere git dedim. Şu alttaki iki tuşla tekerlere şu anda motorlar yanışıyor. Yanıp sönmeye başladı şeyler. Bu motorların çalıştığını gösteriyor. Bakın şu anda motorlar tekere basıyı sağlayacak. Bütün basılar bittikten sonra şuradaki yanıp sönen sarı ışıklar direkt yanacak. Bana kullanıma hazır olduğu bilgisini verecek. Evet, şu anda direkt yandı. Artık kumanda bende. Öncelikle yapmam gereken el frenini indiriyoruz aşağıya ki e, alet hareket edebilsin. Sonra pilot tekerinin kanallarını kontrol ediyorum. O da normalde. Hadi bismillah, ileri hareket veriyoruz. İleri yürüdü. Karavanı sola doğru diyorum. Sola doğru döndürebiliyorum. Sağa doğru.
arabalar yakın geçiyor.
Evet. Sağa doğru dön, dönebiliyor. Tüm hareketleri, komutları çok iyi bir şekilde algılıyor. Geri git diyorum. Geri manevramızla. Bu da tamam. Bir de açışını kontrol edeceğiz. Şu üst iki ok, şu yuvarlak görüntüleri lastik olarak bilin. Oklar da dışarı içeriye gözüküyormuş gibi. İki tuşa aynı anda bastım. Yanıp sönmeye başladı. Bakın şimdi tekerden ayırıyor.
Yine sarı ışıklar yanıp sönüyor. Bu ışıklar direkt yanana kadar hiçbir şekilde kumandayı kapatmıyoruz. Bu ışıklar direkt yandığını göreceğiz. Tekerden ayrıldığını ve bitirdim diyor işlemi. Şimdi kumandayı kapatıyorum. Yerine koyuyorum. Şimdi arabaya takarken e, arabanın çeki topuzunda stabilizatörün durumunu aslında görmüş olacağız.
Çok yakın yanaşmıştık, o duvara çarptı.
Böylelikle elektrik sistemini deniyoruz şimdi. Parkları yakmadan herhalde dörtlüleri yaktım.
Dörtlüleri yaktım.
Hemen geçiyorum arkaya. Bakıyorum. Evet, dörtlü sinyallerimiz çalışıyor. Bir parkları yak abi. Fren falan. Sen arabada dur. Ben şey yapayım, göster söyleyeyim sana. Fren. Frenler çalışıyor. Üçüncü tam tamam. Onu araca bağladık. Tüm elektrik tesisatlarını yaptık.
Bunu takalım mı?
Şu önce bir şeyi kontrol edeyim Metin abi.
Ona gerek var mı?
O da takılabiliyor, onu da gör ya yani.
Stabilizatör yeşillerin ucunda artık. Ondan sonra hani yan debriyajlar biraz daha gevşemiş ama şu anda çok elzem bir şey yok. Diyelim sert kısmı uç, uçta artık. Evet, sıktım. Emniyet halatımızı taktık. El frenimizi indirdik. Hatta ve hatta kaplin kilidimizi
Ayça bir fotoğraf çek ya.
takalım. Biliyorsunuz burada anahtara ihtiyaç yok artık. İttiğimiz zaman kilitler. Stabilizatörü indirdik. Bunun anahtarlar neredeydi abiler?
İçeride
Evet. Metin abi hayırlı olsun. Metin, Metin abi şey yaptı.
evet, alana alana da hayırlı olsun.
Sattı.
Evet, inşallah
Onur, Onur kardeşimiz aldı.
Güle güle kullansın inşallah.
Ee,
keyifli anılar biriktiririz inşallah. Biz de sizler gibi.
aynen öyle. Şimdi Milas'a gidiyoruz. Noter satışı yapılmazsa tekrar geri getireceğiz karavanı. <laughs> Yoksa gidiyoruz. Hayırlı olsun tekrar her iki tarafa da.
Teşekkürler.